Merhaba arkadaşlar. Arda'ya doğum günü hediyesi aldık. Şimdi hediyemizi götürelim ve birlikte açalım. Bakalım Arda nasıl tepki verecek. Sürpriz!
Bakayım, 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 bakayım.
Ne var içinde Arda?
Önde kadın. Önce dedi bu önce.
Bize de gösterir misin ayakkabını?
Evet. Önde kadın.
Örümcek adamlı bir ayakkabı.
Önde kadın, önde kadın, önde kadın. Şimdi ben bunu diziden göstereyim size.
Tamam. Ayakkabına bakabilir miyiz Arda?
Evet.
Beğendin mi ayakkabını?
Evet. Bir tane önde kadın bak. Bak.
3 tane örümcek adam var, öyle mi?
Evet.
Tamam, başka ne var bakalım hediye paketinde?
Hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok? Orada bir sürü şeyler var.
Nasıl şey?
Bir aç bakalım neler var. O neymiş?
Haydi.
Hayri mi?
Araba. Akın dolabı.
Akın çorabı.
Kutu. Poşet.
Ama öyle atma.
Poşet.
Bize çoraplarını gösterir misin Arda? Hayri çorabını bir bakalım. Kim o?
Haydi.
Sen Hayri'yi çok mu seviyorsun?
Bu Akın, bu Akın, bu Hali, bu Hali, bu Ada.
Başka kim var? Arda mı?
Evet.
Diğerlerine bakalım Arda. Onları göster bize.
Onu da gösterdim ya.
Ama göstermeden attın oraya. Beğendin mi sen bunları? Arkadaşlar, Ensar Arda bunu doğum gününe giyecek. Çünkü bizim konseptimiz Rafadan Tayfa. Ona uygun olsun diye böyle bir şey aldık.
Aa, anne bak, anne bak, anne bak. Anne bak, aynısı bak, aynısı var.
Evet.
Dedi tuttuğundan aynısı.
TRT çocuğunun aynısı, evet.
Duduklara göstersene aynısını
Şu anda da TRT Çocuğu izlediğimiz için aynısının olduğunu söylüyor. Arda, hadi şimdi bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye. Bye bye. Anne, bir dakika dedi sana.
Bakın çoraplarını mı giymek istiyorsun?
Evet.
Tamam. Hadi bay bay yap anneciğim.
Bye bye.